Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Ee, bugün sizlere Minecraft bir nokta yedi nokta dokuz server kurmayı öğreteceğim. İlk önce şöyle Google'a geliyorsunuz. Yazın işte Minecraft çıktı zaten. bir nokta yedi nokta dokuz server indir yazın. Ee, ilk çıkan seçeneği tıklatın. Ee, burada zaten gözüküyor burada. Şöyle şurada. Tıklayın buna bir kere. Zaten direkt indirmeye başlayacaktır. İndiriyor göreceğiniz gibi. Şimdi o indirirken biz de hmm, ne göstereyim. Şöyle bir masa üstünde yeni klasör açın. Şöyle açalım. İsmi ne olsun? Minecraft olsun. Açtık. Şimdi şunu şuraya taşıyalım. Tamam, o inmek üzere. Hatta insin, bir bekleyelim. Evet, indi. Hadi. Hadi. Hı, evet indi. Şimdi bunu böyle basılı tutarak şuraya atın. Minecraft klasörünün içine. Sonra klasörü açın. Tamam mı? Buna çift tıklatın. Biraz bekleyin. Evet, böyle dosyalar falan eklenecek. Onlar eklensin. Şimdi burada biraz bekleyeceğiz. Şu mesela on sekiz, yirmi beş, o yüz alana kadar bekleyeceğiz. Evet, altmış, altmış yedi, yetmiş dört, seksen, seksen yedi. Evet, oldu. Şu yazı çıktığı zaman olmuş demektir. Şimdi buraya stop yazıp kapatabilirsiniz. İsterseniz yukarıdan da kapatırsınız. Evet, şimdi böyle bir, e, şeyler falan geldi yani. Normalde bu böyle not defteriyle açılmayacak. Siz buna sağ tıklatıp birlikte aç deyip şöyle göstereyim. Not defterine tamam derseniz bunu not, def-, not defteriyle açacaktır. E, bunu böyle not defteriyle açın ama şu property yaz olanı. Yani şimdi bunu açtınız değil mi? Ee, şimdi buradan hmm, nereden lan? Ha, server I P yazıyor. Şimdi bir de söylemeyi unuttum. Hamachi kurmanız gerekiyor. Hamachi kurmazsanız olmaz. Mesela şurada bir adres var. yirmi beş nokta yüz altı. Buna sağ tıklayıp P V dört adreslerini kopyala deyin. Sonra bunu aşağı alın. Şuraya zaten yapıştır dediğinizde direkt buraya gelecektir. Bu sizin I P'niz. Şimdi şuradan, e, eğer premiumsanız bunu true olarak bırakabilirsiniz. Ama premium değilseniz bunu false yapın.
E, P V P sizin yani, e, diğer oyunculara vura, vurmanız. Bunu da false yapın. Yani vurmak istemiyorsanız. E, buradan ismini değiştirebilirsiniz server'ın. Buraları geçeyim. E, sonra ne kaldı? Bir de arkadaşlarınızla oynamak isterseniz eğer buradan ağ kurup, e, böyle göstereyim. Yeni bir ağ oluştur. Mesela arkadaş bir iki üç. Evet, saçma sapan bir şey kurduk. Şifre bir iki üç bir iki üç kur. Evet, daha önce kullanılmış. Evet, şöyle bir şey yaptık. Mesela böyle bir ağ kurduğunuz zaman, e, arkadaşınız, e, bu ağın adını, yani şurada arkadaş F D F yazıyor ya, <laughs> onun adını ve şifresini yazdığı takdirde sizin ağınıza girecektir. Ağa girdiği anda zaten direkt server'a girebilir. E, so-, sonra bunu kapatın. Kaydet deyin. E, buradan Ops'a gelin. Ops'a sizin Minecraft, e, nickiniz neyse. Mesela benimki Bayonur elli dokuz. Bunu girince siz oyunda mesela, mesela atıyorum Game Mode bir yazdınız. Olabiliyorsunuz. Hani yetkiniz var, yöneticisiniz oluyor. Şimdi server artık kuruldu. Yani isterseniz bu haritayı değiştirebilirsiniz. Yani kendi haritanızı falan koyabilirsiniz. O isterseniz. Şimdi buradan server açtığınız takdirde, hatta göstereyim bir dakika. Evet, girsin. Evet, yine bunu bekleyeceğiz. Evet, oldu. Şimdi şöyle girelim. Minecraft, hatta göstereyim size bir. Gerçi benim zaten server'ım vardı. Neyse. Evet, açılsın bir. Bekliyoruz. Hadi abi. Heh. Açıldı. Şimdi buraya mesela Bayonur elli dokuzu girdiğim takdirde play diyeyim. Evet, play. Ee, sür-, girerken de sürümünüzü bir nokta yedi nokta dokuz yapmanız lazım. Çünkü server'ın sürümü o. Yani isterseniz daha yüksek veya daha alçak sürümler de alabilirsiniz o siteden. Ya Google'a yazın işte, oradan çıkanı indirin. Evet, hadi. Şu an oyun açılıyor. Hı. Evet. Evet, açılsın.
Evet, açıldı. Şimdi arkadaşlar buradan çok oyunculuğa gelin. Şimdi evet. Bay Onur elli dokuz mesela çıktı burada hemen. Gördünüz mü? sıfırda yirmi diyor. Şu anda oyunda kimse yok. Mesela girin. Girdiğiniz zaman evet, şu anda oyundasınız. Girdi. Arkadaşlarınız da böyle Hamachi'den, e, sizin ağınıza katılıp bu şekilde, e, bir dakika sunucu eklemeyi göstereyim lan. Sunucu eklemeyi göstereyim. Buraya sunucu ekle deyip o I P adresini buraya yapıştırmanız gerekiyor. Ya adını ne girerseniz girin. Tamam deyince zaten buraya geliyor server. Ee, o serverda artık oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Kendiniz oynayabilirsiniz. Fark etmez yani. Bunu kapatınca server da kapanıyor yani otomatik olarak. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Ee, bugün size Minecraft, e, bir nokta yedi nokta dokuz server kurmayı öğrettim. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.